Takım taraftarı olmanın tabii yaş gruplarına göre farklılık göstermesi beklenir. Eğer çok gençseniz ve tuttuğunuz takıma yürekten bağlıysanız her yere koşturursunuz, her hava koşullarında takımı izlersiniz. Bizim gençliğimizde olduğu gibi 19 Mayıs stadının taş tribünlerinde üşüyerek oturursunuz. Üstüne yağmur yağdığında o vakit yeni çıkan elbiseler için kullanılan naylon torbaları kafanıza geçirirsiniz ve bağırıp durursunuz. Daha da eğer grubunuz güçlüyse kavgalara katılırsınız. Kulüp için, takım için biraz canınız da yanabilir. Bazen rakip takımın yöneticisine kızarsınız. Onların aleyhinde ileri geri konuşursunuz. Taraftarlık böyle bir şey ama yaş ilerledikçe biraz daha ağır oturaklı olup geçmişi, geleceği düşünüp daha sakin, daha mantıklı bir taraftar olma imkanı vardır ama bizim genellikle kulüpler o kadar uzun süreli yaşamadıkları için bu ileri yaştaki taraftarlık konusu biraz daha tartışmalı. Kent için spor kulübünün bir şey ifade edebilmesi için tabii ben hep Ankara'yı düşünerek konuşuyorum. Kentin planlı bir kent haline gelmesi lazım. O planlı yapı içinde sporun kendine yer bulması lazım ve taraftarının da onun içinde yerini alması lazım. Maalesef Ankara'da böyle bir süreci çok kısa süre yaşadık. Cumhuriyet'in ilk yıllarında yaşadık. Ankara'nın nüfusu çok azken yapılan planlama 19 Mayıs Stadı ve onun etrafındaki spor alanlarını da ayırmıştı gençler için ve sporcular için. Zamanla kent büyüdü. Kente gelenlerin sayısı arttı. Nüfus kalabalıklaştı. Takımlarda planlı programlı bir gelişme olmadı. Dolayısıyla ikisinin arasındaki bağlantı koptu. Hatta ben hatırlıyorum 19 Mayıs stadına biraz daha dikkatli baktığım yıllarda hatta bir ara ben Spor Akademisi diye bir akademi de 19 Mayıs stadının alanı içinde açılmıştı. Rahmetli Hürriyet Gazetesi'nin yazarı Kurtan Fişek, evet Kurtan Fişek başkanı iken ben de orada bir ders veriyordum, hatırlıyorum. Etraf neredeyse tamamı barakaya dönüşmüştü. Yani Cumhuriyet'in 19 Mayıs stadını yaparken aldığı önlemler, yaptığı planlama sonraki yıllarda bir tür oraya da sirayet eden bir gecekondulaşma gibi bir hava vermişti. Böylece kentin ve kent insanının nasıl bir ilişki içinde olduğu meselesi Ankara'da gerçekten sorunlu hale geldi. 19 Mayıs stadını hep hatırlıyorum. Onun dış sahalarını hatırlıyorum. O dış sahalarda Gazi Lisesi'nden çıkıp tren istasyonuna yürürken bazen burnumuzu tel örgülere dayayıp o amatör kulüplerin maçlarını izlerdik. Fakat kale önlerinde biriken suların futbolcular üzerinde nasıl bir çamur etkisi yarattığını, o topun oraya girdikten sonra ne tarafa gideceğini bir türlü kestirilememesinin şeylerini hatırlıyorum, anılarını hatırlıyorum. Böyle bir ortamda hiç kimseye cazip gelmeyen, sonra yeşil sahaları kastediyorum tabii, böyle bir gelişme söz konusu oldu ama galiba buradaki problem kentin nüfusunun ölçüsüz bir biçimde artması oldu. Kent nüfusu artınca kente gelenlerin sporla da bir ilişkileri olmadığı için, bir beklentileri olmadığı için, kenti yönetenlerin de muhtemelen planı, programı ve bu alanda özel bir yatırım çabası diye bir şey olmadığı için ne yazık ki bu ilişki koptu ve hatta biraz geriye doğru giden bir sporla insan ilişkisi açısından geriye götüren bir durum ortaya çıktı. Hiçbir ilişki kuramıyorum Orhan. Çünkü hatta spordan söz ederken ister istemez hepimizin ortak alanı basın alanını da düşünüyorum. Hatırlar mısın? Gazi Üniversitesi'nde bir Rüzgarlı Sokak belgeseli yapmıştık. Rüzgarlı Sokak belgeselini yaparken şunu gördük. Belli tarihlere kadar, 60'lı yıllara kadar Ankara'da bir basın vardı, gazetecilik vardı, önemli gazeteler vardı. Fakat o tarihten sonra artık Ankara'da pek gazetecilik geriledi, kalmadı demeyeceğim ama en azından ülke çapında dağıtılan gazetesi yok Ankara'nın. Bu aslında sistematik olarak bilinçli değil belki ama Türkiye koşullarında gerçekleşen bir olaydı. Gazetecilik evet İstanbul'da başladı ama Cumhuriyet'in kuruluşuyla Ankara'yı merkez aldı. Fakat İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İstanbul'daki gazeteciler ya da basın patronları, yeni yeni güçlenenler Ankara'daki bütün kurumların aleyhine kampanya açtılar. Basın birliğini ortadan kaldırdılar. Gazetecileri bir araya toplayan örgüt olarak bildiğimiz basın birliği ortadan kalktı ve dernekçilik olarak da basın cemiyeti olarak da İstanbul Cemiyeti öne çıktı.
Şimdi gazetecilik nasıl İstanbul'a kaydı, sermaye orada daha çok yoğunlaşmış ve faaliyetini orada götürüyorsa Ankara'yı da yavaş yavaş terk etti. Fakat Ankara'yı politik olarak terk etmesi, yani politik olarak terk etmekten kastım Cumhuriyet'in çok önemli başkentte bulunan kurumlarının Ankara'ya, İstanbul'a taşınması olayı da son 10 yılın gelişmesi olarak ortaya çıktı. Dolayısıyla Ankara'da gazetecilik nasıl kalmadıysa var olan ya da var olduğunu düşündüğümüz spor kulüpleri de giderek küçülüp yerel Diyarbakır Spor, Malatya Spor, Kayseri Spor gibi koşullara göre inişli çıkışlı bir alan haline geldi. Hele bir de buna köklü kuruluş olan Ankaragücü ve Gençler Birliği'nin yanında yeni bazı spor kulüplerini güçlendirmek için politik destek verenler çıkınca Ankara'daki bu kentli bilinci, spor olayı maalesef çok geriledi. Zaman zaman Ankaralılar, belki Ankara'nın eskileri bazı kulüplere, kendi Gençler Birliği ya da Ankaragücü'ne sahip çıkmaya çalışıyor ama arkasında köklü bir destek, hem sermaye desteği, iş adamlarının desteği, hem halkın desteği, yurttaşın desteği, taraftarın desteği söz konusu olmayınca bu ilişkiler tamamen kopmuş gibi görünüyor. Bunun iki taraflı bir süreç olduğunu söylemek mümkün. Bir tarafı alana yatırım yapan, alanda emek veren, kulüpleri yönetenlerin belki göstermesi gereken çabalar, sürekli olması, her şeyi sadece en üst düzeyde başarmak gibi değil de kentte yaşayan gençlerin kulüplerle ilişkisini canlandıracak, arttıracak bir politika izlemeleri, buna ilave olarak da, ek olarak da yurttaşların hem yerel yönetimler hem de yurttaşların kendilerinin bu alandaki çalışmalara yürekten destek olmaları, katılmaları, daha doğrusu spor yapmayı istemeleriyle ilişkin bir şey. Ankara'da kayak sporu yok. Ankara'da yüzme sporu yok. Ben yıllar önce hatırlıyorum, Avrupa Yüzme Şampiyonası yapıldığı yılları hatırlıyorum. Anıttepe'deki 25 metrelik havuzda yüzücüler rekor için koştular, yarış şampiyon olmak için koştular. Fakat 25 metrelik havuzda rekor kırmanın olanağı yok. Çünkü delikanlıların ya da genç kızların hepsi kollarında açılımını da dikkate alırsan neredeyse 3 metreye ulaşan bir boyları var. Birkaç kulaç atınca havuzun sonuna geliyorlardı. O tarihten bu yana evet havuzlar arttı, sayısı arttı, olimpik dediğimiz tarza geldi ama o havuzlarda yüzecek çocuklar, oralarda rekor kıracak çocuklar, üniversite öğrencileri ve gençler diyelim Ankara'da yaşayan insanların arasında bir ilişki kurulamadı. Ankara'nın etrafında dağlar var.
Kar yağıyor. Kar sporları yapmak mümkün, kayak yapmak mümkün. Ama öyle bir etkinlik Ankara'da neredeyse yok. Ankara'da Türkiye'nin ilk atlı spor kulüplerinin biri var kurulan. Ankara'da atlı spor var ama gençlerin yaptığı yok. Neden yok? Çünkü bizdeki yapılan işler, tenis için de benzer şeyi söylemek mümkün. Sporların gençlere, çocuklara, halka inen bir boyutunu planlayamıyoruz. Ata binmek pahalı bir spor. Yok, ata binmek pahalı bir spor değil. Eğer ata binmeyi iyi örgütlüyorsanız herkes ata binebilir. Neye göre binebilir? Babasının maaş bordrosuna göre küçük bir ücret ödeyerek ya da büyük bir ücret ödeyerek bu sporun olanaklarından yararlanabilecek bir yapıyı kurabilmek ve hayal edebilmek gerekir. Şimdi bir taraftan talep eksik. Çünkü talep eksik çünkü kentin nüfusu, kente biriken Anadolu'nun her tarafından gelen insanlar burada hayat mücadelesi veriyorlar. Yaşam için uğraşıyorlar. Çocuklarına bir iş bulup onların da hayata atılabilmesi için uğraşıyorlar. Onların düşündüğü spor günlük hayattaki egzersizler. İşe giderken yürüme, iş sırasındaki gösterilen faaliyet, spor dediğimiz şey bundan ibaret hale geliyor. Ama bunların hafta sonu boş zamanda mangal dışında, mangal etrafında zaman geçirmenin bir şeyi yok. Bir alışkanlığı, bir örgütlü yapısı yok. Ankara'da göl var ama kayak sporu yok. Ankara'da gölde bir ırmaklar var. Fakat bunların hepsinin üstü kapanmış durumda. Kentin doğayla olan ilişkisi asgariye inince ya da çok dikkate alınmaz hale gelince kentin de sporla ve sporun kente ve kentin spora katabilecekleri konusundaki sıkıntılar ne yazık ki artıyor. Ankara bu konuda şanssız. Çünkü giderek terk edilen bir kent gibi kendini gösteriyor. Şirketler İstanbul'da, kamunun büyük kuruluşları İstanbul'da, bankalar İstanbul'da. Peki kent nasıl sporla ilişkisini kuracak, nasıl geliştirecek? Kentte yaşayan insanlar nasıl talepkar olacak ve bu sporun gelişmesi için gayret edecek? Soru işaretleri. Takımlar Ankara, Türkiye'nin, Anadolu'nun pek çok futbol, spor kulübü diyebildiğimiz herkesin ilgisi çeken futbolda bile neredeyse Afrika'nın bütün ülkelerinden gelen, oynayan sporcular söz konusu. Ama ben Gazi Üniversitesi'nin o küçük bahçesi, sonradan iyice küçültülen bahçesinde futbol oynarken, daha doğrusu küçük Top gibi bir şeylerle arkadaşlar dar alanda birbirine çalım atma becerisini geliştirirken, tabii bu arada eğer bir tenis topu bulursak çok büyük mutluluktu. Onun hareketi biraz daha ve çocukların sportif kıvraklığını biraz daha arttıran bir şeydi. Orada yetişen çocukların, ben Türkiye'de çok yetenekli, inanılmaz becerikli bir top oynayan arkadaşlarım vardı. Hiçbirini ben ne Ankara'da ne de Türkiye çapında bir futbol başarısı olarak göremedim. Sebep? Sebep Ankara'nın bu ihmal edilen, yatırım yapılmayan ve var olan zenginliğini de göz ardı eden uygulamalarında. Bunda siyasetin de tabii çok büyük kusuru var, yurttaşın da kusuru var ama yerel yönetimlerin artık bu konuda biraz daha düzenli, sistemli bir politika izlemelerinin zamanı geldi geçiyor gibi bir şey denebilir.